Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Çok önemli bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyuncularımıza antrenman yaptırmadan önce, fullemeden önce dikkat etmemiz gereken, kesinlikle dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bu videomuzda onlara bakacağız. Bu videomuzun ana konusu takım oyun tarzı seviyesi. Ben sabahleyin 4-5 tane maç oynadım. Maç oynadıkça dedim maçtan sonra herhangi bir değişim var mı? Eskiden takım ruhu dediğimiz, oyuncu aşinalığı dediğimiz kavramlar değişti. Biz PES 2021'de örneğin maçlardan sonra yeni bir oyuncu kadromuza kattıysak maç oynadıkça aşinalığı artardı. Sonrasında takım ruhu artıyordu. Maçlar oynadıkça bunlar olmaktaydı. Ama artık öyle değil. Takım ruhu, oyuncuyla istediğimiz kadar maça çıkalım, takım ruhu, aşinalığı artmıyor. Şu an onların isimleri değişti. Konami dedi ki takım oyu tarzı seviyesi. Benim takım oyu tarzı seviyem şimdilik 80. Bunu nasıl arttırabiliriz? Onlara değineceğiz. Öncelikle ya oyuncularımıza göre menajer seçeceğiz ya menajerimize göre oyuncular seçmek gerekiyor. Birbiriyle uyumlu olmaları lazım. Ben kontratak menajerleriyle uzun süredir oynadığım için menajerimi öncelikle kontratak menajeri seçtim. Allegri'yi aldım. Bilgilerine baktığımız zaman hızlı kontratak 80, top çevirmede 75 olan bir menajer. Ne kadar maç oynarsak oynayalım bu değerler artmıyor. Ben 4-5 tane maç oynadım, artmıyor. Eskiden olurdu, aşinalık yükselirdi, olmuyor. Hatta oyuncularımıza da baktığımız zaman takım oyun tarzı ustalığı örneğin Mbappe'nin 76. Bunları yükseltmemiz lazım. Bir futbolcu 100 seviyede olsa eğer bu takım oyun tarzı ustalığı düşükse kötü oynayacak. Oyuncunun seviyesinin yüksek olması pek bir anlam taşımayacak. Bunu yükseltmeden verim alamayız oyuncularımızdan. Mesela başka bir oyunculara bakalım. Depay'a bakalım. 60. Çok düşük. Ben bilakis değiştirmedim. Aynı kadroyla maçlar oynadım. Maçlardan sonra deneyim puanı veriyor. Fakat bunlar yükselmiyor. Eskiden bildiğimiz aşinalık olayı artık kaldırılmış durumda. İşte buradan bir Van Dijk'a bakalım. 80. Bunları yükseltmemiz lazım. Oyuncuların takım oyun tarzını biz yükseltirsek genel sağ üstte yazan 80 değeri de yükseliyor. Ve ne kadar yüksek olursa o kadar iyi oynarız. Oyuncularımız seviyesine uygun performans sergiler. Neler yapabiliriz? Birincisi, menajerimizi belirledik. Dedik ki biz bu menajerle oynayacağız. Kontratak menajeri ya da top çevirme menajeri. Menajerimize göre kadro kurmalıyız. Ona uygun bir kadro oluşturursak takım oyun tarzı yüksek olacak. Yedeklere, hatta kadro dışı yedeklerine bakalım. Şurada sırala diyor. Buraya tıkladığım zaman takım oyun tarzı ustalığına tıklayacağım. Bu değeri yüksek olanlar yukarıda listelenmiş olunuyor. Ben henüz daha efsaneviler için ve uygulamadığım için sözleşmeleri bitik durumda. İleride kullanırım dedim. Mesela Smalling tıklıyorum. Takım oyu tarzı ustalığı 99'muş.
De Ligt'le yer değiştirdiğimde 83 gibi bir seviyeye çıkıyor. Hatta yedeklerden bir oyuncuyla şimdilik değiştirelim. Şimdi baktığımız zaman ama ben kullanmayacağım oyuncuyu da kadroma almak istemem şahsen. Örneğin Koulibaly tıkladığım zaman 78 takım tarzı değerine sahip. De Ligt'le değiştirdiğimde genel takımımıza 81 değerinde arttırdı. Aşağılara doğru bakalım. Sol açıkta Mane 77. Bizim orada Depay'ımız vardı. Depay ne yazık ki düşüktü. Buraya bir sol açık aldığımızda oyuncu rollerini değiştirelim. 84 olsun. Bir tık daha arttırmış oldu. Sonrasında buradan baktığımızda eğer istediğimiz oyuncu varsa menajerimize uygun kadromuzu dahil edebiliriz. Stoperler ağırlıklı bek oyuncuları. Mesela buradaki beke bakalım 74. Bizdeki beke bakalım 57. Çok fark var. Hemen burada da listeye geri geldiğimde kaldığım yerden devam etmiyorum. Ben bu yapıyı sevmedim. Açmışım az önce. Durduğum yerden devam edeyim. Şimdi yine aynı yeri bulmaya çalışıyoruz. Takım oyun tarzı bir tık daha artmış oldu. Burada düşük olanları değiştirebilirim. Sağ bekimiz düşük, kalecimiz falan düşük, dosumuz düşük. Bu birinci yöntem, menajerimize uygun oyuncuları seçmek. Fakat şöyle de bir durum var. Biz belki oyuncularla oynamak istemiyoruz. Örneğin ben sağ bekte Alexander Arnold'la oynamak istiyorum. Ortalarını beğeniyorum. Değişilmez oyuncum. Ben o zaman bu Arnold'un 57 olan değerini yükseltmem gerekiyor. Bu işlem nasıl gerçekleşecek? Hemen ona bakalım. Elimizdeki oyuncuların takım oyun tarzını, ustalığını arttırmaya çalışalım. Menajerle biraz daha uyumlu olsun. Benim menajerim hızlı kontratak menajeri. Bu oyuncuların hızlı kontratak becerilerini arttıracağız. Oyuncular bölümüne girdim ve oyuncularımıza maçlardan sonra ilerleme puanı hediyesi olmakta. Bu da çok işimize yarıyor. Oyuncuların seviyesini yükseltirken hazır antrenör. Yani maçlar oynadıktan sonra da bir bakıma antrenör kazanmış oluyoruz. Oyuncuların sağ altında 2 yazmakta. 2 ilerleme puanı hediye etmişti maçlardan sonra toplamda. Kevin De Bruyne, Kimi, Van Dijk kadromdaki oyuncuları hem bu şekilde de yakalamış oluyoruz. Örneğin burada Casemiro falan da var. Neuer'den başlayalım. Neuer'e tıkladım. 2 ilerleme puanı kullanabiliyorum. İlerleme puanlarını nasıl kazanıyorduk? Seviye antrenmanından. Burada antrenör basarak öncelikle ilerleme puanı kazanıyorum. Sonra o ilerleme puanıyla da oyuncunun seviyesini yükseltebiliyoruz. Bende 2 tane var. Şimdilik bu 2 taneyi de kullanabiliriz. Yok yetmez dersek buradan elimizdeki antrenörleri uyguluyoruz. Öncelikle ilerleme puanı kazanmamız gerekiyor. Ön izleme diyelim. 16'da 14 olmuş. Neuer için kazanılan deneyim puanı 36.000'e kadar çıktı. Biraz daha arttıralım.
Ön izleme yapalım. 16'da 16. 44.000 deneyim puanı harcamış oluyoruz. 28 ilerleme puanı alacağız. Normalde Neuer'i kullanan birisi değilim ama kadroya almıştım. Neuer üzerinde bir deneme de yapalım. Antrenörlerimiz feda olsun kendisine. İki tane zaten ilerleme puanı hediyemiz vardı. Buradan kendi antrenörlerimizle de 16'da 16'ya çıkardık. 28 ilerleme puanına sahip olacakmışız. Tamamdır. Neuer'e baktığımız zaman toplamda 30 ilerleme puanı oldu. Bizim antrenörlerimizle birlikte. Şimdi oyuncu ilerlemesine tıklıyoruz. Burası kritik nokta. Takım oyun tarzı ustalığı basmazsam ben oyuncuyu fullleyebilirim. Mesela burada önerilen diyeyim, ilerle diyeyim. Oyuncu 94 seviyeye kadar hazır bir şekilde antrenörü bastığında, oyun dengeli bir şekilde dağıttığında 94 seviyeye kadar çıkıyor. Ben burada ilerleye basarsam artık bu kaydolmuş olacak ve geri dönüşü olmuyor. Neuer 94 seviyeye kadar çıkmış bulunmakta ve tüm antrenörlerimi Neuer için kullandım. Bir daha Neuer'e herhangi bir antrenör uygulayamam. Bunu yapmayalım derim arkadaşlar şundan dolayı. Ben Neuer'i fullledim ama bu Neuer'in takım oyu tarzı ustalığı düşük. Bunu arttırmamız lazım. Yoksa Neuer 100 seviyede olsa pek bir anlamı olmuyor. Geri geldiğimizde takım oyu tarzı ustalığı diyor. Öncelikle oyuncumuzun bizim oyunumuza göre, menajerimize göre, özelliklerine göre takım oyu tarzı ustalığını arttırmamız lazım. Yoksa oyuncu 100 olsun, 101 olsun, burası düşükse çok iyi oynamayacak. Takım oyu tarzı ustalığı diyelim. Benim menajerim hızlı kontratak menajeriydi. Ben Neuer'e birazcık ilerleme puanı uygulasam, 1-2 tane, 3 tane az bir şey uygulasam, ilerle diyelim, ne kadar arttırdı? Hızlı kontratak 84'e kadar çıktı. Ha yetmez, biraz daha yüksek olsun dersek bir tık daha kullanabiliriz. Ha şimdi 27 tane kaldı. Bu 27'yi de oyuncu ilerlemesinde kullanabiliyoruz. Neuer o zaman 94 değil 93'te de kalabilir. Onu kontrol etmemiz lazım. Ha 2 tane de kalsın, ilerle diyelim. Şimdilik 2 tane basalım. En azından hızlı kontratakta 84'e çıkarmış olduk. Ve geriye bizim 28 tane ilerleme puanımız kalıyor. Şimdi bu 28 ilerleme puanıyla da Neuer'i tekrardan fulllemeye çalışalım. Önerilen dediğimizde oyun kendisi yaptı. Ha beğenmezsek biz bunu düşürebiliriz. Atıyorum pas verme gerekli değil dedik, bir tane düşürdük. Alt vücut gücü ya da hava gücünü bir tık düşürsek, başka bir yere bassak. Şöyle bastık. İlerle diyelim. Yine Neuer 94 seviyeye ulaştı. Tabi bir iki ufak oynama yapmış olduk. Ha ne oldu? Hem Neuer'imiz yine 94'lük. Ayrıca bizim menajere de 84 uyumlu oldu. Yok yetmez dedik. 84 kurtarmaz. Bir daha geri gelelim. Kaydetmesin. Bir tık daha arttıralım. Şurada bunu 3 yapalım. İlerle diyelim. 94'e kadar çıkarıyoruz. Daha da iyi oynayacak Neuer. İlerle diyelim. Onayla dedik.
Geriye 27 ilerleme puanım kaldı. Bunlar düşüyor. Bunlardan yiyoruz. Cepten yedik. Önerilen diyelim. İlerle desek Neuer yine 94. Zaten seviye yüksekmiş. Ha ama burada diyelim kaleci yakalama 79. Bu düşük. Kaleci yakalama 79 olmamalı. Bunları arttırmamız gerekiyor. Burada beğenmediğimiz özellikleri varsa kaleci için dedik ki hadi pas verme düşük olsun. Hava gücünde neler var? Kafa, zıplama, fiziksel temas. Hadi bir tık düşürdük diyelim. Alt vücut gücü, şut gücü, dayanıklılık, hız. Buna gerek yok dedik. Düşürdük. Şunları arttırabilir miyiz? Hava gücünden bir tık daha kırpsak, şuraya eklesek. İlerle diyelim. En azından kalecilik özelliklerini biraz daha yükseltmiş olduk. Hepsi yeşil bandına çıktı. Az öncekinden daha iyi bir seviye oldu. Şimdi ben ilerle dersem artık tüm Neuer için haklarımı kullanmış oluyorum. Ne oldu? 94 seviyeli bir Neuer'imiz var. Ayrıca takım oyun tarzımız da yüksek oldu. Neuer 94'ün hakkını vererek oynayacak. Öteki türlü takım oyun tarzı ustalığı düşük olsa 94'lük oynamıyor. Oyun planına giriş yapalım. Burada 85'e yükseldi. Bir de Neuer'e tıklayalım. Neuer'in de takım oyun tarzı ustalığı 94 oldu. Bu şekilde aslında maçlardan sonra ilerleme puanı veriyor. Öncelikle onları kullanabiliriz. Eldeki antrenörleri bitirmek istemiyorsak. Hatta oyuncuları hemen birden fullemeyip yavaş yavaş da fullleyebiliriz. Bir sahada oynamasına bakalım. Neye ihtiyacımız var? Falsosu kötü, bir tık falsoyu arttıralım. Pasları yeterli, şutu zayıf, şutunu arttıralım. Bir anda oyuncuyu da fulllemeyebiliriz. Yavaş yavaş fulleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Dediğim gibi bu videomuzda aslında ana konu takım oyun tarzı seviyesiydi. Bunu yükseltmemiz lazım. Bunu yükseltmezsek oyuncunun seviyesi kaç olursa olsun kötü oynayacak. Öncelikle takım oyun tarzı seviyemizi arttıralım. Bu arada Neuer 95 olmuş. 94 olarak gösteriyor ama kadroda 95. Kaptan olduğu için mi acaba? Kaptanlığı bir değiştirelim. Kaptanı farklı bir oyuncu yapsak acaba o değişecek mi? Kaptan Neuer değil de mesela tabii kaptanlık özelliği olan birini seçmemiz gerekiyor. Van Dijk'ı seçsek yine 95 olarak kaldı. Ben de burayı ilk defa görüyorum. <laughs> Normalde Neuer 94 fakat kadroda 95 oldu. Bununla alakalı bilgisi olan arkadaşım varsa yorum yazarak paylaşabilir. Ben de öğrenirsem paylaşmaya çalışacağım. Burada takım oyun tarzı diyor. Şuna bir tıklayalım. Tamam, biz zaten hızlı kontra ataktı. Herhangi bir değişiklik yapsak top çevirme. Top çevirmeye göre düşük oluyor. Değiştirebiliriz tekrardan. Ben hızlı kontra atak tercih edeceğim. Geri gelelim. Ayarlayın diyor. Bazı uyarı mesajları verdi.
Kısacası toparlayacak olursak arkadaşlar, öncelikle oyun tarzımıza göre menajer seçmeliyiz ve oyun tarzına göre de oyunculardan kadromuzu oluşturmayız. Fakat bazı sevdiğimiz oyuncular olabilir. İlla ben onu oynatacağım. Fakat bizim menajerimizle uygun özelliklerde değil. Bizim menajer kontratak ama oyuncu top çevirme. O zaman az önce Neuer'de yaptığımız gibi öncelikle onun oyun tarzını arttırmamız gerekiyor. Sonra geri kalan puanlarla antrenman yaptırabiliriz. Antrenman yaparken de bence şimdilik acele etmeden, fullemeden gıdım gıdım arttırarak da ilerleyebiliriz. Mesela bir oyuncuya hız bastık. Sonrasında ya dedik ki keşke hız değil de biraz daha şut bassaydım. Geri dönüşü olmayacak. Yaptığımız bir hatanın geri dönüşü olmaz. Antrenmanları yavaş yavaş yükleyebiliriz. Hemen maksimum birden yapmadan ben öyle yapmayı düşünüyorum. Sahada oynata oynata oyuncuda gördüğüm eksikleri gördükten sonra ona göre antrenman yaptırayım diyorum. İşte baktım falsosunu beğendim. Yeterli ama şutu zayıf. Şutu bir tık daha arttıralım. Pasları biraz daha iyi olsun. Pasını arttırayım. Hızı gayet iyi, böyle kalsın gibi oyuncu üzerinde oynadıkça, eksiklerini gördükçe antrenman yaptırmayı düşünüyorum. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.